Sıçayım ya. İnemedim oraya. Oğlum millet indi, ben hala havadayım ya. Ağzıma sıçacaklar şimdi.
O sen nereye atladın?
Oğlum sen burada değil misin? Aynı yere atlayalım dedin.
Ben aynı yerdeyim, ben şeydeyim, karşıdayım, geliyorum.
He.
Düşman yok edildi. Muhammed sana bir şey söyleyeceğim. Sence o adamda hile var mıydı yok muydu?
Şimdi canım fullse garanti vardır. Ama canım full değilse headshot atmış olabilir. Onu bilemem.
Bak canım kankanın fulldü. Hepsi fulldü.
Oğlum imkansız o zaman ya. Hani kullandığı silah Doom'un silahı bile olsa çok zor. Ki o değil yani. Burası bu kadar boş olamaz ha. Millet bekliyor Doom için. Ben sana söyleyeyim. Doom'a daldılar. Gel dalalım. Ya ölürüz ya çıkarız ya.
Geliyor.
Doom'a dalanlar var ama. Doom öldüğü zaman dal. Şimdi değil. Ya sen direkt daldın. Geldim. Aa, aldın mı? Süpersin.
Ben kaçıyorum vallahi, canım göt kadar.
Aldım, tamam.
Bir baktım adam hemen yanıma geldi.
Çok iyi silahlar var lan. Gel yanıma, burada şey basayım. Bir sürü altın silah var ha. Gel.
Doom'u alalım bari ya. Minnacık canı kalmış. Tamam.
Duma Allah rahmet eylesin. <laughs>
Silahını alıyorsan al Doom'u. Ben sadece şeyini aldım. Madalyonu aldım. Bu da iyi silah.
Adam geliyor.
Gelsin. Yan yana dur. Sola zaten bekle. Sabaha kadar gelsin. Gel karşıya geçelim. Takip et beni. Neredesin? Bekle. Gel. Ha uç. Gel. Uç. Ananı mı ya? Araba var gel.
Gördüm, ben bir can doldurayım. İyi çıktık ha oradan ha.
Hmm. Burada da fullleyelim kendimizi. Gel.
<laughs> Gazla. Bu Dom'un eldiveni çok mu güçlü yoksa şey mi güçlü? Iron Man'in eldiveni mi?
Iron Man daha iyi ya. Doom'un 90 vuruyor. O da tutturacaksın da. Bir de sen sıkana kadar şey de oluyor. Bir iki saniye havada da bekletiyor seni. Ama rakip sana sıkmadan atarsan eldiveni çok iş görür.
Şöyle mi bak?
Aynen bak bir iki saniye havada kaldım mesela.
Hay sen ya.
Bekle. Ulan şimdi şeye bak. <laughs> Yola. Lan araba gitti. Araba gitti.
Git ya.
Gel gel. Şuradan araba alırız. Bak.
Bak şurada eldiven var ha.
Nerede?
Aa bak.
Anam benimki de iyi ya. Bilmiyorum ki. Alayım mı? Hadi alayım ya.
Dur.
Madalyonlu var tam karşıda.
Nerede?
Arabadalar. Şurada. Kaçtılar. Bakalım geri geliyorlar mı? Gel ben tepeye çıkayım mı? Aynen çok yakacak. Ama gittiler. Ya madalyona gitti artık. Sana hiç Dum Adası denk gelmedi değil mi?
Yok.
Bana 3 defa denk geldi. Birincisinde 10 kişi birden adaya zıpladı. Deli bir çatışma dönüyor. Zaten hayatta kalman çok zor. İkincisinde Dum oldum. Ama bu sefer
Hop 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 adam var adam var adam.
nerede lan? Bayağı muhabbete daldım. Nerede? Kimde de jetpack yok ama bende banker var. İşe yarayabilir.
Göremedim valla. Sen sıkıyorsun ama. Gel gidelim arabaya atlayıp ya. Buralarda genelde savaşlar olurdu. Ay. Dur değil mi? Şurada şey açık mı? Aa, bir dakika dur. Şunu açalım. Şeye gitsene işaretledim yere. O şeyi açalım. Ha, bekleyelim. Ha. Aa,
Bekle bekle adam.
tamam.
Tamam.
Devam et.
Adaya gidelim ya. Gel. Ne oldu lan? Biri mi sıktı?
Aynen.
Gördüm. Beyaz. Öldü. Gel adaya gidelim. Ada.
Gidelim bak. Dur ben arabaya şöyle vursam ne olur lan, patlar o. <laughs>
Bilmiyorum ki vallahi. Madalyonlar da geliyor adaya doğru. Hızlı çıkabilirsek çok iyi olur. Var mı biri?
Yok.
Tamam. Var biri artık. Jetpack'li biri geliyor. Rift attı.
Bak öbürsü yukarıda beyaz ha. Söyleyeyim sana.
Beyaz olması önemli değil ya. Nerede?
Bak benim öldüğüm yerde pusmuştur ya da aşağı inmiştir.
İndi bence o. Tek kaldı ya. Bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Gerizekalı. Bekle, seni aldım zaten, canlandıracağım.
Bir de domun eldiveni al. Yeter.
Direkt çıkmam lazım. Can sorunu yaşayabilirim.
Az siktir ya. Bununla beraber olsaydı çok iyi olurdu. Canlandırma şeylerine baksana bana işaretle.
Şurada var.
Alan içinde olan. O uzakmış bayağı. Aa, adam var orada. Ben niye jetpacklerini almadım ki adamların? Mallık değil mi?
Aynen.
Hiç aklımın ucuna bile gelmedi biliyor musun? Diğer madalyonlar kovalıyor beni. Ya biliyorlar canımın olmadı. Gerçi nereden bilecekler? Hikaye nerede? Ben jetpack'i alsam şu an avantajlı ya. Ne salak herifim ya.
Hayır. Bak o adam hani tepeye indi ya. Ben sağ klik yaptım, o adam ondan hasar yemedi.
Evet.
Saçma. Bence,
Bunlar peşimi bırakmaz ha.
bence oraya gitme alan ya. Artık beni boş ver boş ver. Kaldıramazsın artık.
Emin misin?
Eminim çünkü baksana alan kapanıyor.
Bakalım bir başka nere var? Ha, evet alan kapanıyor doğru. Şey alanda mı kalıyor? Ada.
Bilmiyorum. Büyük ihtimal ada alanda kalmıyordur.
Kalmıyor evet. Aa, iki kişisiniz. Tara babam tara tepeden. Diğer madalyonlar da burada. Şu an birinden kaçıp diğerine geldim ha. Oğlum bunlar ne kadar pusmayı seviyor ya.
Pusmayı bırak. Halsa arabayla kaçıyorsun ya. Adamlar
Amına koyayım, inat değil mi lan? Kovalayabildiğim kadar kovalatacağım size kendimi. Ben yapacağım biliyorum ya. Ben her türlü öleceğim ya. Bunlara yar etmeyeyim. Madalyonu. Hadi şuradan bir uzaktan birine.
Sen kaça kadar oynayacaksın?
Ben bugün buradayım. Yanmazsa yarın şey ya.
Asıl arabayla birini vurursan aşağı düşürsen.
Benim anlamadım, hadi ben solayım. Diğerlerine bakıyor. Ananızın amı ya, ne kadar işsizsiniz be oğlum ya.
Böyle bir sıkma şeysi yok aman koyayım.
Orospu çocukları sizi ya. Alıyordum o mala. Diğer arkadaşı geldi. Öldü mü hatta? Evet bak ölmüş. Merak ettim. Hadi bu iki dıngıl böyle. Diğerleri ne yapıyor? Ha, geri zekalı alanı ölecek. 8-8 vuruyor alan. Salak.
<laughs>
Canıma değsin, en azından bir boka yaradım yani. Garanti öldü bunlar. 50 canı kaldı. İçimin yağları eridi. Bu salak kazanamayacak. İzleyeceğim şu an. 4 canı kaldı. Vur bir tane. Oh canıma değsin. Vur bir tane vursan yeter ya. Oh.
Adam da taşak geçiyor.